Bugün sizlerle Free Fire Max oynuyoruz. Free Fire'da yalnız kurtla beraberiz. Yanımda Emir var. İlk videodan beri beni yalnız bırakmayan. Hoş geldin Emir.
Ne seçeyim?
Hoş geldin dedim. Bu ne seçeyim dedi. Teşekkürler. Neyse arkadaşlar, yalnız kurttayız. Free Fire'dayız.
Ben baksana böyle böyle yapınca 1450 mermim oldu.
Nasıl yapıyor?
Şey 5-6 kere o silah seçiyorum. Ben şöyle vurmada çok iyiyim artık. Bir tane vurdum.
Oğlum ben senin dediğini yaparken öldürdüler beni. Neyse arkadaşlar.
Adam yumruk geliyor. Yumruk gelirsen bak ananı.
<laughs> Var bir kere arkadaşlar Emir böyle öldüydü.
Yumruk gelemem ben işte.
Emir'i sıkıştırdılardı Free Fire'da. Adamlar geliyordu. Ben de şöyle arkadan böyle bir sıkıyordum. O var ya, çok iyiydi.
Eren bir mermi bir saniye oluyor. Ya bu kadar da yalan anlaşılıyor. Biraz
Yemin ederim olduydu bu arada.
gördüm adamları.
Dur, adamla yumruk vs'si yapacağız biz.
Ben diğer adamı alayım. Ben şu adamı alırım. Sonra ben aldım. Aldım bir adamı, bir adamı aldım.
Tamam, diğerini de ben alırım ya.
Sniper girsin de böyle.
Hayır. <laughs> Girsin.
Son bir
Sigma yapardım da normalde. Ezan okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah.
Ezberle.
Sana cenabet olan Emir.
Lan
Adamlar kaçıyor. Ne kaçıyor? %10. Ne olur?
Lan yoldaş gitti.
İyiyiz. Yolda seni Emir zaten terk etti. Aga be Emir. Arkadaşlar çocuk her zaman terk ediliyor. Hiç sevgilisi olmadı, yine de terk ediliyor.
Ben
Rap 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 rap. Rap rap rap. Rap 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 rap.
ha ha
Rap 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 rap. Pardon arkadaşlar. Emir'in hafif bir şeyi oldu. Annesi Emir'e neyse.
Need equipment.
ha ha.
Bu da duvar mı? Evet. Emir en azından senin kadar değilim. Onun da şükür olsun.
Benim altı buzun üstünde.
Lan ateş etme tuşu. Oha! <laughs> Bu şeyi videodan izle Emir, tamam mı? Tam bu yeri videodan izle.
Onu Ben de ona aynısını yaptım.
800 800 filan, ay 80 80 filan vurdun değil mi?
Bir de uzaktan vurdum.
Neyse ben seçiyorum. Ne seçeyim? TDV. TF bıçağı mı seçeyim? Ben de onların kaderisini.
Eren
Evet. Kendi videoma rezil olacağım. Normalde çok iyi oynarım. Emir adam geliyor, dikkatli ol.
Bak sen beni kurtarmaya geldin.
<laughs> Bu arkadaş videoyu izliyorsa bize ulaşsın bu arada.
Bak.
Ekibimi alırım. Hı. İşte ekip kuracağım kardeşim, boş yap. Aga bir adamı gördüm de ateş edemedim. Oğlum. Neyse ya. Keşke FF bıçağı seçmeseydim. Arkadaşlar Emir'in tipe bak. Şu yakışıklılığa bak ya.
Ya Cristiano Ronaldo yakışıklı değil mi ya?
Oğlum Emir sen Cristiano Ronaldo değilsin hacı.
Neyim ben Roberto? Neyim ben? Tam neyim ben?
Sen, Emir sen zenci. <laughs>
Aa dur bak.
Aa, burada AVM'yi seçerlerse ben adamların ağzına burnunu kırarım.
Şey seçtiler Ben de belki
Hayır hayır, bana ne bana ne. Zirve tek kişilik Emir. O sırada Bodrum'da yaşayan Emir'le ben. Sen topla. 132. Arkadaşlar size üstün oynayışımla 150 vurdum Emir, gerisi sende. Adam etrafına sabun koydu ama. Oğlum keşke SDV'yi alsaydım. AVM ile dövüşüyorum mal gibi ya.
Nereden aldın?
Emir SDV'yi al. Oy. Emir hadi. Hadi bir kere daha SDV'yi al.
Ya! Ya Eren! Ne yapalım?
Oğlum bak ben sana şöyle şöyle yapsam ne olur?
Şeyler var ya.
Sen farklı bir şeysin değil mi?
Evet.
Evet sendir orospu. <laughs> Emir sen bana derken bir şey oluyor mu? Sen siktir git asıl.
No.
<laughs> Ne oğlum girsene hadi. Neyse arkadaşlar burayı kesmeyeceğim. Çünkü niye keseyim? Biz anca Emir'i keseriz.
AVM'ye 80 bir de Turkan 80 çekiyor. Şimdi adamlar elimize verecek. 150 vurdum başlar başlamaz. Adam geliyor.
Bir 50 daha vurursanız iyi olur.
Anan İroni.
Hop.
Zenci bir. Ne? Oğlum biz niye bu kadar iyi oynuyoruz Emir? Oğlum bak arkadaşlar, video çektiğimiz için normalde bu kadar iyi, ay bu kadar kötü oynamıyoruz.
Lan? Yerlerden tek. Hop ya.
Şu Free Fire'la dürbün açılıyor ya, o çok kötü olay ya. Yumrukla yenildim. Arkadaşlar biz bayağı proyuz yalnız.
Ben bir kere
Arkadaşlar bu arada Emir dünyanın en iyi ve en büyük emanetine sahip adamıdır. Şu tipe baksanız oğlum, Ronaldo'dan daha yakışıklı adam. Emir ne yaşıyor lan ya?
Ronaldo.
Arkadaşlar ablam bir dizi izliyormuş. Adı Domal bir Serviç'miş. Evet canım Emir 12 kaldı lan. Yeah.
Ay süper.
Adam kafa Emir adam üstüme atladı, kafasına 3 kere bir geçirdim. Adam bir daha
Oğlum ben de adamı şöyle şurada indirdim. Senin üstüne geliyordu.
erkek gibi erkek.
Ben yine aynı pozisyonda
Babaannem geliyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize görüşürüz. Bay bay.